Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ses kaybına uğramış bir sözcük vardır? Türetilirken demek arkadaşlar yapım eki alırken demek. Yani sözcük yapım eki alırken seslerinden birini kaybedecek. Bu ses dediği için sesi ünlü de olabilir, ünsüz de olabilir. Böyle bir belirtme yok. Çünkü ses demiş, hepsini kapsıyor. Bakalım. Şimdi A seçeneğinde kaybettim sözcüğünde bir tane ünlü düşmesi var. Kelime şu. Kayıp artı etmek arkadaşlar. Şimdi kayıp etmek d di görülen geçmiş zaman ve ben birinci şahıs eki M burada. Şimdi buradaki ünlü düşmüş ama yapım eki alırken değil. Burası yardımcı eylem. Yani birleşik sözcük oluşurken ünlü düşmesi olmuş. O yüzden bu bizim cevabımız olamaz. Şimdi durmaksızın yürüyorum bu kalabalık kentin Arnavut kaldırımlarında diyor. Şimdi bu sözcüğe bakalım. Şimdi arkadaşlar bu sözcüğün kökü kalkmaktır. Kalkmaktan kaldırmak olur. Kaldırmaktan da kaldırım olur. Şimdi aralarında anlam ilgisi var mı yok mu buna bakalım. Şimdi kalkmak zeminden yükselmek, burası fiil kökü. Kaldırmak bir şeyi zeminden yükseltmek, burası fiilden fiil yapım eki. Kaldırım zeminden yani otoyollardan veya araç yollarından yükseltilmiş yaya yolu. Burası ne oldu? Fiilden isim yapım eki. Şimdi arkadaşlar kalkmaktan kaldırmak olunca buradaki K ne oldu? Düştü. Peki ne sırasında? Bir tane yapım eki alırken yani türetilirken. Dolayısıyla bizim cevabımız da B seçeneği oldu. Şimdi diğerlerine de bakalım isterseniz. Mesela şurada beynimde sözcüğünde bir ünlü düşmesi var. Kelime kök, kelimenin kökü beyin. Beyin sonra iyelik eki almış, sonra hal eki almış. E, beynim iyelik eki yani beyin sözcüğünün anlamı değişmedi. Burası çekim eki. İ düştü ama bize türetilirken dediği için ekimizin yapım eki olması gerekiyor. O yüzden bu da bizim cevabımız olamadı. Geçtik arkadaşlar diğerine. Ufka diye bir sözcük var. Kelimemizin kökü ufuk. Ufuk sözcüğüne yönelme hal ekini getirdim arkadaşlar. Burası bir çekim eki. Yani burada yapım eki yok. Ünlü düştü ama yapım eki yok. Çünkü türetilirken diyor. Yani yapım eki alırken ünlünün düşmesi gerekiyor. Bu da gitti. Bu da bizim cevabımız olamaz. E seçeneğinde de zaten arkadaşlar ses düşmesi olan bir sözcük yok. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar.